Anayla baba özel addır. Çünkü ananın hukuku o kadar çoktur. Allah cenneti kapısı etmiş ona. Onun için Allah'ın yerini hiçbir şey almaz arkadaşlar. Hiçbir şey hayatta ananın yerini almaz. Allah ananı öyle özel yaratmış ki babayı da tabi ama anna üç kat babadan daha özeldir. Soruyor kime hakkı var diyor annan. Annan annan. Dördüncü de baban diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ananın ayağının, cennet ayağının altındadır. Cennetin kapısıdır annan. Onun için ben buradan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Cep telefonlarında yazmanın anlam. Yazma anlam. Yaz an, cennetin kapısı. Çalırken telefonun cennetin kapısı çıksın. Hatırlatsın sana. Anlam da görsen sevinir. Hem anlanın gönlünü kazandın hem kendine bir çeki düzen verdin. Anlan cennetin kapısıdır. Bazı insanlar ne yazıyor? Annasının önünde isteği bitmeyen kadın. Ben öyle adlar da gördüm. İsteği bitmeyen kadın. Anla hep arıyor. Oğlum bunu getir, bunu getir. Adam o kadar şeytanın oyununa uymuş. Ama hakiki mümin ne yazar şeyinde? Cennetin kapısı yazar. Bence şimdiden her çeşit telefonda annasının adını değiştirsin. Cennetin kapısı yazsın.